Ama güzeldir. Aşık olmak zordur ama güzeldir. Birini bile bile sevip de gelmeyeceğini bilip de beklemek zordur ama güzeldir. Sevdiğini uzak dersin, yakın olmaz mı istersin, zordur ama güzeldir. Hoş geldin dedin, nasıl da hoş geldim bilemezsin demektir zor ama güzeldir. Seni seviyorum diyecektim. Leylaklar baharda bir daha açmaz diye söylemek zordur ama güzeldir. Bir şiir senden, bir şiir benden, bir de kitap oku demek zordur ama güzeldir. Ama güzeldir. Şiir okuyan Aslan Özçelik.